Gece yarısına doğru ateşim iyice yükseldi. Salondaki koltuğa tutunarak güçlükle ayakta durabiliyordum. Oğlum Murat ve gelini Sibel, divan üzerinde uzanmış, dizilerini izliyorlardı. Televizyonun mavi ışığı yüzlerini aydınlatıyor. Onlar hayali karakterlerin dramlarına dalmışken ben yanıp tutuşuyordum. Murat'a seslendim. Sesim boğazımı yakan öksürükten dolayı çatallaşmıştı. Eczaneye gitmem lazım oğlum, ateşim çok yükseldi. Başını bile çevirmedi. Rahatça oturduğu yerden minderi düzeltti. Benim evimde, benim koltuğumda, benim salonumda. Şimdi olmaz baba, final bölümünü izliyoruz dedi. Bu kayıtsız tavır beni derinden yaraladı. 40 yıl boyunca çalışıp emek vererek aldığım bu evde, terden sırılsıklam olmuş pijamayla duvara yaslanmış, nefes almakta zorlanıyordum. Televizyondan gelen sesler sanki benimle alay ediyordu. Ekrandaki karakterler güç ve ihanet üzerine konuşurken, öz oğlum 5 dakikasını bile ayıramıyordu. Lütfen dedim, sesim fısıltıdan farksızdı. Eczane yarım saat sonra kapanacak. Sibel sonunda başını kaldırdı. Gözleri televizyon ışığını yansıtıyordu. Gözlerini devirerek tekrar ekrana döndü. Sanki ölecek değilsin ya Halil amca. Bir aspirin al geçer. Bu sözler havada asılı kaldı. İşte oradaydım. Ateşten titreyerek, ölüm döşeğinde gibiydim. Evime kabul ettiğim, 3 yıldır maddi olarak desteklediğim gelinim en ufak bir ilgi göstermiyordu. Murat sadece başını sallayarak onayladı. Dikkati çoktan ekrandaki savaş sahnelerine dönmüştü. Oto tamirhanesinde çift mesai yaptığım, tırnaklarımın altı yağ dolu, her yerim ağrıyarak eve döndüğüm geceleri düşündüm. Murat'ın ihtiyaçlarını karşılamak için kuruş kuruş biriktirdiğim üniversite fonunu. İlk işini kaybettiğinde ödemeye yardım ettiğim düğün masraflarını. Kirayı ödeyemediklerinde onlara açtığım evimin kapısını. 3 yıldır evimde bedavaya oturuyorsunuz dedim. Göğsümün derinliklerinden gelen öfkeyle. Murat'ın başı hızla bana döndü, yüzü sinirle buruştu. Yine mi suçluluk hissi yaratmaya çalışıyorsun? Suçluluk hissi mi? Odaya girdim. Bacaklarım titriyor ama öfkem bana güç veriyordu. Faturalar, market, ev kredisi için 5 kuruş vermediniz. 6 aydır iş bile aramıyorsun. İş piyasası zor baba, anlamazsın dedi. Anlamam mı? Sabah 5'te kalkıp 40 yıl boyunca çalıştım. Kışın ortasında arabaların altına girdim. Ve ben mi zor işi anlamam? Oğluma baktım. Yetiştirdiğim bu adama, cömertliğimi hak olarak gören bu yabancıya. Ateş her şeyi gerçek dışı hissettiriyordu. Sibel televizyonu duraklatarak abartılı bir şekilde iç geçirdi. Bu tartışmayı bölümden sonra yapabilir miyiz? Bütün hafta bunu bekliyorduk.
Bütün hafta boyunca bu eğlenceyi planlarken ben bu ateşle boğuşuyordum. Üst kattaki ecza dolabı boştu. Son soğuk algınlığı ilacını 2 gün önce bitirmiştim. Eczane yakında kapanacak, gece boyunca aspirinden başka bir şey olmadan acı çekecektim. "Neden acele etmelisiniz ki?" dedim kendimi tutamayarak. "Nasıl olsa bu evi miras alacaksınız." Bu onların dikkatini çekti. Murat'ın kaşları kalktı. Sibel bile hafifçe öne eğildi. Sağ gösteren el bu hikayeyi beğeniyorsanız, bir sonrakini kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Artı bankadaki 350 bin lira dedim. Ardından gelen sessizlik farklıydı. Televizyon savaş sesleri ve dramatik müziklerle devam ediyordu. Ama odadaki atmosfer tamamen değişmişti. Sibel'in aklının çalıştığını görebiliyordum. Gözleri keskin ve odaklanmıştı. Murat konuşmak için ağzını açtı ama ben çoktan dönüyordum. Enerjim tükenmişti. 10 yıl önce kendi ellerimle yenilediğim ahşap zeminde yığılmadan önce yukarı çıkmam gerekiyordu. Merdivenler önümde bir dağ gibi duruyordu. Arkamda fısıldaşmalar başlamıştı. Açıkladığım şeyin ağırlığı kafalarına dank etmeye başlıyordu. Ayağım ilk basamağa değdiğinde fısıldaşmalar kesildi. Trabzana tutundum, eklemlerim baskıdan acıyordu. Arkama döndüm. Artık tembelce uzanmıyorlardı. Televizyon susturulmuştu, tüm dikkatleri üzerimdeydi. "Baba bekle" dedi Murat, sesi değişmişti. "Belki biraz aceleci davrandık. Gerçekten o kadar kötüysen." Çok geç. Sesindeki sahte ilgi cam gibi şeffaftı. Kafasında dans eden rakamları görebiliyordum. 700 bin lira. İşte onlara verdiğim şey buydu. Sibel şimdi öne doğru eğilmişti. "Halil amca, seni önemsediğimizi biliyorsun. Son zamanlarda para konusunda stresliyiz. Tasarrufta tam olarak ne kadar var dedin?" Sorusu çok doğaldı ama hesaplama yapıyordu. Meraktan çok açgözlülüğü duyabiliyordum. 350 bin dedim tekrar. 40 yıl tasarruf ettim. Ailemle vakit geçirmek yerine fazla mesai yaptım. Ve evin değeri şu an ne kadar? Diye bastırdı Sibel, artık ilgisini gizlemiyordu. Geçen yıl 600 bine değer biçildi dedim. Sessizlik uzadı. Ama gerçek savaş tam burada salonumda oluyordu. Sonunda ne olduğumu anlamaya başlıyordum. Bir baba veya bir sağlayıcı değil, onlarla mirasları arasında duran bir engeldim. "Belki iyileştiğinde bunları konuşuruz" dedi Murat. "Gelecek planları yaparız." Benim geleceğim, onların kafasında çok kısaydı. Sibel coşkuyla başını salladı. "Dinlen Halil amca" dedi sahte tatlılıkla. "Yarın her şeyi konuşuruz." Her adım ağırlık kaldırmak gibiydi. Arkamda televizyonun tamamen kapatıldığını duydum. Aylardır ilk kez eğlenceden çok aile tartışmasını seçmişlerdi.
Dijital saat kırmızı rakamlarla 9.30'u gösteriyordu. Bu kabuş başlayalı bir saat olmuştu. Ailem için ne ifade ettiğimi öğreneli bir saat. Ateşim daha da yükselmişti. Anılar dalgalar halinde üzerime geldi. Murat 18'indeyken mezuniyet hediyesi olarak aldığım ikinci el arabayı kabul ederken, teşekkür etmek yerine arkadaşının aldığı daha iyi arabadan şikayet etmişti. Üniversite faturaları gelmişti. 4 yılda 120 bin lira. Rahat bir emeklilik için kullanabilirdim. Bunun yerine her hafta sonu çalıştım. Her fazla mesaiye kaldım. Murat'ın işletme diploması alması için. Ama hiçbir şey olmadı. Diploma şimdi alt kattaki yatak odasının duvarında asılı. 3 yıl önce karısıyla geri taşındıklarında benim yatak odamın duvarına. Düğün hediyem 35 bin liraydı. Evi yeniden finanse ederek topladığım para. Sibel çeki aldığında nasıl sevinmişti. Bana sarılıp dünyanın en iyi kayınpederi demişti. Saat 9'u gösteriyordu. Yıllar boyunca onlara ne kadar harcadığımı hesaplamaya çalıştım. Üniversite, düğün, hediyeler, 3 yıllık bedava barınma. 200 bine yakın, belki daha fazla. Nefes almak zorlaşıyordu. Ecza dolabı boştu. Eczane kapalıydı. Ve hayatta kalıp kalmadığımı en çok önemsemesi gereken iki kişi muhtemelen hala aşağıda mirası nasıl harcayacaklarını planlıyordu. Üç hafif vuruş düşüncelerimi böldü. Sibel'in sesi kapıdan geldi. "Halil amca, girebilir miyim?" Sesindeki bir şey tamamen değişmişti. Yavaşça girdi, kapıyı arkasından dikkatle kapattı. "Halil amca, fikrimi değiştirdim. Hadi eczaneye gidelim" dedi. Kelimeler havada asılı kaldı. O kadar beklenmedikti ki ateşin bana hayal gördürdüğünü düşündüm. "Gerçekten mi?" diye fısıldadım. "Teşekkür ederim Sibel." Yatağımın kenarına oturdu. Alnıma dokunduğunda eli serin geldi. "Yanıyorsun" dedi. "Daha kötüleşmeden ilaç almalıyız. Giyinmene yardım edeyim" dedi dolabıma doğru hareket ederek. Murat aşağıda televizyon izliyor. Burada olduğumu bile bilmiyor. Bu yorum tuhaftı. Neden Murat'ın bilmesi önemli olsun ki? Ama ateşten bulanık düşüncelerim soruyu takip edemedi. Kazağımı giymem düşündüğümden uzun sürdü. Ellerim titriyordu. Sibel sabırla bekledi. Eczanedeki Sağlık Plus'ın saati 10'a kadar açık dedi. Yetişiriz. Şehir merkezindeki eczane. 15 yıldır reçetelerimi oradan alıyordum. Eczacı Ahmet beni tanırdı. Yaşlı bir adamın yaşayıp yaşamadığını gerçekten önemseyen birini görmek iyi olacaktı. "Gerçekten minnettarım Sibel" dedim. "Sizin dizinizi izlediğinizi biliyorum.
Aile her şeyden önce gelir dedi. Ford'a bindiğimde enerjim kalmamıştı. Ekim yağmuru başlamıştı. Sokak lambalarının etrafında haleler oluşturuyordu. Sibel sessizce sürüyordu ama sürekli dikiz aynasına bakıyordu. Halil amca dedi farklı bir ses tonuyla. Vasiyet gerçekten bize mi yazılı? Soru beni soğuk su gibi çarptı. Ne demek istediğini anlamaya çalıştım. Bu seni ilgilendirmez Sibel dedim. Cevabım istediği değildi. Direksiyona sıkıca tutundu. Eczanenin parlak ışıkları gözlerimi kamaştırdı. Ahmet beni gördüğünde gülümsedi. Halil Bey, pek iyi görünmüyorsun dedi. Antibiyotikler, ateş düşürücüler ve uyku ilacı diye açıkladı çalışırken. Toplam 45 lira. Cüzdanım yoktu. Cebimi kontrol ettim. Özür dilerim dedim utançla. Galiba arabada unuttum. Arabanın kapısını zorlukla açtım. Cüzdan tam beklediğim yerdeydi. Hızla aldım ve geri döndüm. Eczaneye döndüğümde bir şeyler farklıydı. Sibel'in duruşu daha gergin, gülümsemesi çok parlakatı. Ahmet ödemeyi işlerken bize tuhaf bakıyordu. İşte reçeteniz dedi sessizce. İlaç poşetlerini bana verdi ve gözlerimiz bir an buluştu. Orada gördüğüm şey midemi bulandırdı. Korku, suçluluk ve koruyucu bir endişe. Kendine iyi bak Halil dedi. Kelimelerin ağırlığı vardı. Arabaya doğru yürürken Sibel önden gidiyordu. Park yerinde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Bekle. Ahmet'in sesi gece havasını deldi. Geliniz ilaçları değiştirdi. Kelimeler fiziksel darbeler gibiydi. Arabanın çerçevesine yaslandım. Sibel donmuştu. Kameralarda her şeyi gördüm dedi Ahmet. Antibiyotikleri başka bir şeyle değiştirdi. Ne kadar zamandır bunu planlıyordun? Diye sordum. Cevap vermedi ama vermeye gerek yoktu. Mirası öğrendikten sonraki değişimi, yol boyunca sorgulanması, eczanedeki gergin hali. Hepsi şimdi mantıklıydı. Ahmet gerçek ilaçları elime verdi. Bunlar hazırladıklarım. Diğerlerinde ne olduğunu bilmiyorum ama antibiyotik değil. Polisi aramamı ister misin? Diye sordu. Düşünmem lazım dedim. Eve döndüğümüzde ikimiz de sessiz kaldık. Vahiy her şeyi değiştirmişti. 20 dakikalık yol boyunca konuşmadık. Ertesi gün kendimi daha iyi hissediyordum. 3 günlük iyileşmeden sonra zihnim berraklaştı. 18 Ekim'de şehir merkezindeki noter Mehmet Bey'in ofisine gittim. Vasiyetimi tamamen değiştirmek istiyorum dedim. Mehmet Bey başını salladı. Aile durumları değişebilir dedi. Bir saat sürdü. Her kuruş, ev, tasarruflar, hepsi gazilere yardım eden kuruluşlara gidecekti. Murat ve Sibel hiçbir şey almayacaktı. Eve döndüğümde televizyon açıktı.
Televizyonu kapatın dedim. Konuşmamız lazım. 7 gününüz var evimi terk etmek için dedim. Kelimeler su yüzeyine düşen taşlar gibiydi. Eczanedeki ilaç değişimini biliyorum Sibel. Yüzü her şeyi doğruladı. Murat karısına döndü, görmek istemediği bir şeyi görmeye başladı. 50 bin lira borcumuz var dedi sonunda. Kredi kartları, sağlık faturaları, annemin cenaze masrafları. Halil amca ölürse her şeyi miras alırız. Tüm sorunlarımız biter. Planınızda bir sorun var dedim. Vasiyetimi değiştirdim. Her şey gazi vakıflarına gidiyor. Siz hiçbir şey almıyorsunuz. Sessizlik mutlaktı. 25 Ekim'e kadar vaktiniz var dedim. 3 yıllık bedavacılığı toplamak için 7 gün yeterli. Yukarı çıkarken arkamda Sibel'in ağlamaya başladığını duydum. Pişmanlık gözyaşları değil, planının tamamen çökmesinden kaynaklanan çaresizlik gözyaşlarıydı. Ertesi sabah eşyalarını toplamışlardı. 5 bavul ve 3 kutu 3 yıllık yaşamlarını temsil ediyordu. Nereye gideceksiniz? Diye sordum. Sibel'in Ankara'daki ablasına dedi Murat. En azından bir şeyler bulana kadar. Saat tam 8'de arabalarıyla evimden ayrıldılar. Ekim karanlığında kayboldular. Evimin penceresinden kuyruk ışıklarının kaybolmasını izledim. 3 yıldır ilk kez evimde tam bir huzur hissediyordum. Beyaz Kalın Onay İşareti hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini açarak yeni hikayeleri takip edin. Yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ama hiçbir şey olmadı. Diploma şimdi alt kattaki yatak odasının duvarında asılı. 3 yıl önce karısıyla geri taşındıklarında benim yatak odamın duvarına. Düğün hediyem 35 bin liraydı. Evi yeniden finanse ederek topladığım para. Sibel çeki aldığında nasıl sevinmişti. Bana sarılıp dünyanın en iyi kayınpederi demişti. Saat 9'u gösteriyordu. Yıllar boyunca onlara ne kadar harcadığımı hesaplamaya çalıştım. Üniversite, düğün, hediyeler, 3 yıllık bedava barınma. 200 bine yakın, belki daha fazla. Nefes almak zorlaşıyordu. Ecza dolabı boştu. Eczane kapalıydı. Ve hayatta kalıp kalmadığımı en çok önemsemesi gereken iki kişi muhtemelen hala aşağıda mirası nasıl harcayacaklarını planlıyordu. 3 hafif vuruş düşüncelerimi böldü. Sibel'in sesi kapıdan geldi. Halil amca, girebilir miyim? Sesindeki bir şey tamamen değişmişti. Yavaşça girdi, kapıyı arkasından dikkatle kapattı. Halil amca, fikrimi değiştirdim. Hadi eczaneye gidelim dedi. Kelimeler havada asılı kaldı. O kadar beklenmedikti ki ateşin bana hayal gördürdüğünü düşündüm. Gerçekten mi? Diye fısıldadım. Teşekkür ederim Sibel. Yatağımın kenarına oturdu. Alnıma dokunduğunda eli serin geldi. Yanıyorsun dedi. Daha kötüleşmeden ilaç almalıyız.
Giyinmene yardım edeyim dedi dolabıma doğru hareket ederek. Murat aşağıda televizyon izliyor. Burada olduğumu bile bilmiyor. Bu yorum tuhaftı. Neden Murat'ın bilmesi önemli olsun ki? Ama ateşten bulanık düşüncelerim soruyu takip edemedi. Kazağımı giymem düşündüğümden uzun sürdü. Ellerim titriyordu. Sibel sabırla bekledi. Eczanedeki Sağlık Plus'ın saati 10'a kadar açık dedi. Yetişiriz. Şehir merkezindeki eczane. 15 yıldır reçetelerimi oradan alıyordum. Eczacı Ahmet beni tanırdı. Yaşlı bir adamın yaşayıp yaşamadığını gerçekten önemseyen birini görmek iyi olacaktı. Gerçekten minnettarım Sibel dedim. Sizin dizinizi izlediğinizi biliyorum. Aile her şeyden önce gelir dedi. Ford'a bindiğimde enerjim kalmamıştı. Ekim yağmuru başlamıştı. Sokak lambalarının etrafında haleler oluşturuyordu. Sibel sessizce sürüyordu ama sürekli dikiz aynasına bakıyordu. Halil amca dedi farklı bir ses tonuyla. Vasiyet gerçekten bize mi yazılı? Soru beni soğuk su gibi çarptı. Ne demek istediğini anlamaya çalıştım. Bu seni ilgilendirmez Sibel dedim. Cevabım istediği değildi. Direksiyona sıkıca tutundu. Eczanenin parlak ışıkları gözlerimi kamaştırdı. Ahmet beni gördüğünde gülümsedi. Halil Bey, pek iyi görünmüyorsun dedi. Antibiyotikler, ateş düşürücüler ve uyku ilacı diye açıkladı çalışırken. Toplam 45 lira. Cüzdanım yoktu. Cebimi kontrol ettim. Özür dilerim dedim utançla. Galiba arabada unuttum. Arabanın kapısını zorlukla açtım. Cüzdan tam beklediğim yerdeydi. Hızla aldım ve geri döndüm. Eczaneye döndüğümde bir şeyler farklıydı. Sibel'in duruşu daha gergin, gülümsemesi çok parlakatı. Ahmet ödemeyi işlerken bize tuhaf bakıyordu. İşte reçeteniz dedi sessizce. İlaç poşetlerini bana verdi ve gözlerimiz bir an buluştu. Orada gördüğüm şey midemi bulandırdı. Korku, suçluluk ve koruyucu bir endişe. Kendine iyi bak Halil dedi. Kelimelerin ağırlığı vardı. Arabaya doğru yürürken Sibel önden gidiyordu. Park yerinde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Bekle. Ahmet'in sesi gece havasını deldi. Geliniz ilaçları değiştirdi. Kelimeler fiziksel darbeler gibiydi. Arabanın çerçevesine yaslandım. Sibel donmuştu. Kameralarda her şeyi gördüm dedi Ahmet. Antibiyotikleri başka bir şeyle değiştirdi. Ne kadar zamandır bunu planlıyordun? Diye sordum. Cevap vermedi ama vermeye gerek yoktu. Mirası öğrendikten sonraki değişimi, yol boyunca sorgulanması, eczanedeki gergin hali. Hepsi şimdi mantıklıydı. Ahmet gerçek ilaçları elime verdi.
Bunlar hazırladıklarım. Diğerlerinde ne olduğunu bilmiyorum ama antibiyotik değil. Polisi aramamı ister misin? Diye sordu. Düşünmem lazım dedim. Eve döndüğümüzde ikimiz de sessiz kaldık. Vahiy her şeyi değiştirmişti. 20 dakikalık yol boyunca konuşmadık. Ertesi gün kendimi daha iyi hissediyordum. 3 günlük iyileşmeden sonra zihnim berraklaştı. 18 Ekim'de şehir merkezindeki noter Mehmet Bey'in ofisine gittim. Vasiyetimi tamamen değiştirmek istiyorum dedim. Mehmet Bey başını salladı. Aile durumları değişebilir dedi. Bir saat sürdü. Her kuruş, ev, tasarruflar, hepsi gazilere yardım eden kuruluşlara gidecekti. Murat ve Sibel hiçbir şey almayacaktı. Eve döndüğümde televizyon açıktı. Televizyonu kapatın dedim. Konuşmamız lazım. 7 gününüz var evimi terk etmek için dedim. Kelimeler su yüzeyine düşen taşlar gibiydi. Eczanedeki ilaç değişimini biliyorum Sibel. Yüzü her şeyi doğruladı. Murat karısına döndü, görmek istemediği bir şeyi görmeye başladı. 50 bin lira borcumuz var dedi sonunda. Kredi kartları, sağlık faturaları, annemin cenaze masrafları. Halil amca ölürse her şeyi miras alırız. Tüm sorunlarımız biter. Planınızda bir sorun var dedim. Vasiyetimi değiştirdim. Her şey gazi vakıflarına gidiyor. Siz hiçbir şey almıyorsunuz. Sessizlik mutlaktı. 25 Ekim'e kadar vaktiniz var dedim. 3 yıllık bedavacılığı toplamak için 7 gün yeterli. Yukarı çıkarken arkamda Sibel'in ağlamaya başladığını duydum. Pişmanlık gözyaşları değil, planının tamamen çökmesinden kaynaklanan çaresizlik gözyaşlarıydı. Ertesi sabah eşyalarını toplamışlardı. 5 bavul ve 3 kutu 3 yıllık yaşamlarını temsil ediyordu. Nereye gideceksiniz? Diye sordum. Sibel'in Ankara'daki ablasına dedi Murat. En azından bir şeyler bulana kadar. Saat tam 8'de arabalarıyla evimden ayrıldılar. Ekim karanlığında kayboldular. Evimin penceresinden kuyruk ışıklarının kaybolmasını izledim. 3 yıldır ilk kez evimde tam bir huzur hissediyordum. Beyaz Kalın Onay İşareti hikayeyi beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini açarak yeni hikayeleri takip edin. Yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.